Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Flap hissemizle beraberiz. on dört nokta seksen birden kapanış yapmış bulunmakta. Ama son saatlerde yanılmıyorsam, e, saatliğe alırsanız siz de bakabilirsiniz. Şöyle on altı on galiba on altı on bir mi öyle bir fitil attı arkadaşlar. Ve, e, gerisin geri bayağı bir hızlıca geri çekilmeler yaşadı. Bu geri çekilmeleri siz de görmüşsünüzdür eğer Flap, e, yatırımcısıysanız ve izliyorsanız bu hareketleri. on dört seksen bire kadar geri çekildi arkadaşlar. Aşağıda bayağı bir on dört on altıları zorladı. E, yıldırma politikası uyguladı ama son saatlerde de güzel bir harekete imza attı. E, bu hareket kalıcı olmadığından dolayı arkadaşlar sıkıntılar devam ediyor. Gene ortalamaya yaklaşmış yani. E, kaç gündür, birkaç gündür, e, hareketli ortalamaya yaklaşık bir, e, pozisyon seyrediyor. on dört seksen beşten geçiyormuş. Perşembe yirmi iki Şubat'tan itibaren Cuma'ki hareketine bakın. Sonra şuradaki pazartesi hareketine bakın. Pazartesiden sonra gene ortalamaya yaklaştı. Aşağı düştü. Tekrar ortalamadan yukarı çıkardılar ve gene ortalamaya doğru bir kapanış yaptı arkadaşlar. Yani biz Flap'ı aslında şöyle değerlendirebiliriz. on dört seksen dört üstü mü altı mı? Yani bu bizim için önemli. E, güzel bir nokta aslına bakarsanız. on dört seksen dört üzeri gittiğinden dolayı, e, birazcık şu hareketlere imza attı. Altından olduğunda da, e, yükselmesini bildi arkadaşlar. Şöyle dört saatlikte en yakın desteklerine bakalım. dört saatlikte olaylar biraz sıkıntılı olabilir. Aynen satış indikatörü gelmiş. Burada en kötü noktaları on üç altmış yedi gözüküyor turuncu hareketli ortalamaya göre. Şurada yirmi günlük hareketli ortalamayı çok da bozmamaya çalışıyor. Dediğim gibi o da on dört altmış beşlerden on dört seksen arasından geçiyor arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.